Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stumble Guys oynayacağız bu sizlerle tekrar arkadaşlar. Ve hemen fazla uzatmadan başlıyoruz. Hızlı gel. Hızlı gel, hızlı. Hızlı. Biraz hızlı gelir misin? Saat kaç? Hadi ver şöyle bir yengeçliği ya. Bu iskelet karakterini seviyorum ha. Çok güzel çünkü. Tamam. Kırmızı geldi mi? Kırmızı gelmesin. Aha, bir tane kırmızı gelmiş. Sıçtık. Sıçtık. O kazandık. Tam düşerken kazandık. Süperiz. Bu ne? Ben, bu, ben böyle bir harita oynamadım. Bu ne bu? Bu ne? Bu harita ne böyle? Sevmedim. O geçtim. Ne oluyor be? Ya. Bu ne? Yine mi o geliyor? Koş. Bu biraz zormuş. Ya ne? Nasıl ölebildim? Ne zıpla.
Geç. Geçtim. Geçtik. Evet. Hadi hadi hızlı kişiler gelsin. Hadi. Hadi bitsin ya. Ya böyle şu. Ya hadi hızlı olun biraz ya. Zaten haftaya okullar da açılıyor. Okullar açıldığında biz nasıl video çekeceğiz? Nasıl nasıl? Bir tane bile çekemeyeceğiz video okullar açıldığında. Bu arada dördüncü sınıfa geçiyorum. Dördüncü sınıf oldum. Dördüncü sınıf kesin en zoru olacak. Sizce dördüncü sınıf zor mu ya? Hiç bilmiyorum zor olduğunu. Aa, iki tane iskelet aynı anda. Biri yeşilli. Hayatta kalma gibi bir şey gelsin. No, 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 no. Hayatta kalma gibi bir şey. Hayatta kalma. Hayatta kalma. Aa, tamam hayatta kalma bu. Düşme falan. Ya şu iskelet kartlarına bayılıyorum ya. Çok güzel o ya. Bunda birinci oluruz. Bence oluruz. Şöyle ortada bekliyorsun. Bak şöyle ortada duruyorsun. Arkana yaslanıyorsun, bekliyorsun. Böyle bekliyorsun. Ya, ya yürüyün gidin ya. Yürüyün gidin ya. Yürüyün gidin ya. Ölüyorum. yirmi şey geldi. En azından. Şimdi döndürme. Ne döndür? Oo. Aa. Ee. Açacağım lan. Bundan açacağım. Reklam izleyeyim. Reklam izleyeyim geliyorum. Devam ediyoruz. Açtım şu an. Adam gelsin. Özel. Özel vardı orada ya.
Bu da ücret. Satın almayacağız. Satın almayacağız. Paramız yok bizim. Biz fakiriz. Tekrar gidiyoruz. Kaç dakika oldu? altı dakika yar oldu. Ya biz okullar açıldığında nasıl video atacağız? En azından hafta sonunda atabilirim. Arkadaşlar artık okullar açıldığında hafta sonu video atacağız herhalde. Yap. Bazen bizim hocam, bazen bizim öğretmenler ben ödevsiz gün veriyorum. Ben de ödevsiz, ödevsiz gününü de atabilirim belki, bilmiyorum. Ya niye böyle hatırlamıyorum? Orada yeni harita vardı. Kaydıraklı bir yeni harita vardı orada ya. Sürekli hep aynı haritalar. Bıktım hep aynı haritalar. Yazıcık farklı haritalar görelim. Hep aynılarını göreceğiz. Ben sıkıldım artık hep aynılarını görmekten ya. Çünkü sen çünkü aynı haritalar artık hiç eğlenceli olmuyor. Eskiden eğlenceli oluyordu. Şimdi hiç olmuyor. Neden? Neden? Kaplumbağa deden. Hı? Ya en arkada gidiş. O yedi kişi gitmiş. Koş! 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 Hızlı git. Aa, bir tane özellik geldi. O ne özelliği? Bir tane özellik. Animasyonlar. He bu. Oo, öyle bir hareket var. Onun yerine onu öğrendim.
Arkadaşlar bu arada da akşam yirmi bir kırk beşte Türkiye Ermenistan maçı var arkadaşlar. O maçı izleyeceğim bakalım. Ermenistan'ı ezeceğiz mi orada, yeneceğiz mi? Sizce kaç atarız? Benim tahminim Benim tahminim yine iki atarız. Birinci maçta yine iki attık. Bence bu sefer de iki, atar, iki atarız. Yani ben ne bildirim ya. O haritayı da sevmiyorum zaten ya. Kapı delirdi. Ya hadi hızlı git biraz. Şu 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 şu. Hop. Koş. Kapı kendi kendine vurup duruyor. Bekleyin. Arkadaşlar kapıyı açık şey yaptım. Çünkü sürekli vurup duruyor. Kafam şey oldu. Kapıyı açık bıraktım şu an. Çünkü sürekli vurup duruyor. Kulağım şey oldu. Kaç dakika oldu? on bir dakika ne ara oldu? Hadi hızlı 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 hızlı. Ne hata oluştu ya? Ne hatası ya? Aa, boynum. Ya boynum ağrıdığı için sürekli öyle yapıyorum. Neden yapayım diye sormayın. Burada da iki tane bir tane kemiğimiz var. Ay ses gitti. Ne başlamış? Bekle. En arkada ben kaldım. Bir de en arkada ben kaldım ya. Bir de en arkada ben kaldım ya. Uf ya. Bir de en arkada ben kaldım ya. Oğlum nereye uçtuk?
Oy. <laughs> Gidiş neydi? Tamam. Koş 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 koş. İkiden ben miyim? İkiden ben oldum. İkiden ben oldum. Aa, ben neymişim ya? Ya kulaklık nerede? İkiden ben oldum sandım ya, değilmiş. Oyna. Ben bu videonun başlığını ne koyacağım? Bu arada arkadaşlar son Stumble Guys videom diye bir şey yapmıyorsun ama YouTube'un şeyine uymamız lazım son falan değil diye. Ben yine de attım ama. Hadi hadi hadi. Ben bunu izlemiyorum. Ben başka şey. Blanket. Blanket. Aa! Geçemedim. Aa. Oyunum. Bak ikinci de de hayatta kalma gibi bir şey geldi. Bana ellemeyin. Kırmızı var mı? Ana kırmızı var. Hayır! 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 İşte bu, kazandık. Uçtum. Hadi bunda da hayatta kalma gibi gibi şey gelsin. Ne olur bak birincilik gelmesin. Ne olur birincilik. Veya su kaydırak olan gelsin. Aa tamam, hayatta kalma. Bak bu sefer bundan kazanacağım. Bu sefer bunda şey yapmış. Kaptanım. Tamam.
Ne yapıyor? İtme beni. Bu beni itiyor. Bir terk etme. Kazandım. Birinci oldum. Birinciyim. İlk defa birinci oldum. İlk defa birinci oldum. İlk defa birinci oldum. İlk defa birinci oldum. Sonunda be. İlk defa birinci oldum. Kaç dakika oldu? Oh, tamam hadi kapatalım videoyu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bye.